şu gök kubbede hoş bir seda ile huzuruna gelmeyi bizlere de nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbi, her zaman her daim itiraf ediyoruz. Günahlarımız çok, senden af diliyoruz. Senden başka affedecek kimsemiz yok. Bunu da böyle biliyoruz. La teknedû min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin buyuruyorsun ya. Bu inançla beraber Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Taşkınlıklarımızı bağışla. Ayıplarımızı, kusurlarımızı ört. Bizleri nefsimizle baş başa bırakma. Bizleri günahlardan, günah işlemekten, kötülüklerden, haramlardan koru ve muhafaza eyle. Bizleri dünyaya ve dünyalıklara aldananlardan eyleme Allah'ım. İbadetlerimiz eksik, noksan, eksiksiz, noksansız kabul eyle. Eksiklerimizi, noksanlarımızı gidermeyi bizlere nasip eyle. İbadetlerimizi, namazlarımızı, kulluğumuzu ta ki son nefesimize kadar daim eyle Allah'ım. Bizleri yolundan, izinden, sözünden, rızandan, istikametinden ayırma. Ya Rabbi, hastalarımız var şu anda duamıza amin diyen cemaatimizden, onların hastaları, bizlerin hastaları, hastanelerde, yoğun bakımlarda, ameliyat sıralarında, evlerinde, hasta döşeklerinde Eşşafi ismine sığınarak Ya Rabbi bana şifalar ver diyen hastalarımız var. Onlara şifalar ver Allah'ım. Dertli olanlara devalar ver. Borçlu olanlara helalinde ödeme kolaylıkları, imkanları nasip eyle. Ya Rabbel Alemin. Buyuruyorsun ya, biz gökten yağmur indirdik, yerden bitkiler çıkardık. Yağmuruna ihtiyacımız var Allah'ım. Bizlerden yağmurunu, rahmetini, bereketini esirgeme Allah'ım. Bizlere güzel, bol rızıklarla yağmurlar nasip eyle. Yerden çıkardığın bitkilerden bizlere nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kuraklıkla imtihan eyleme. Bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden, sellerden, depremlerden, yangınlardan, salgınlardan, savaşlardan koru ve muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz senin güneşine dayanamıyoruz, sıcağına dayanamıyoruz, soğuğuna dayanamıyoruz. Biz aciz kullarız Allah'ım. Bizleri cehennem ateşinden koru. Yakma bizi Allah'ım. Bizleri cennetine dahil eyle. Bütün sevdiklerimizle beraber, Fahri abimizle beraber, cemaatimizle beraber, ailemizle beraber Habibinin sancağı altında toplanmayı, onunla görüşüp konuşmayı, şefaatine nail olmayı, o önümüzde onunla beraber cennetine dahil olup cemalini görmeyi bizlere, bütün geçmişlerimize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin.
Ülkemiz üzerine, vatanımız, bayrağımız, dinimiz, Kur'an'ımız üzerine, Filistinli kardeşlerimiz Gazze'miz üzerine, Doğu Türkistan'ımız üzerine kurulan tuzakları, o tuzakları kuranların başlarına tebdil eyle. Bütün zorda, darda, sıkıntıda olan bütün din kardeşlerimize sen nusretinle yardım eyle. Bizlere de onlara ve birbirimize yardım etme şuuru, birlik, dirlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma şuuru nasip eyle. Şu geçici ve yalan dünyada birbirini sevmeyi, birbirine yardımcı olmayı, hayırlı ve güzel işlerde bir araya gelmeyi, huzurunda toplandığımız gibi mahşer gününde de cennetinde toplanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Okuyan yavrularımıza, gençlerimize, evlatlarımıza hayırlı gelecekler, üstün başarılar, iki cihan saadeti nasip eyle. Duamıza amin diyen şu kıymetli cemaatimizin bayanıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla ayrıca senden istekleri olanlar vardır Allah'ım. Onların da hayırlı isteklerini, hayırlı dualarını, hayırlı niyazlarını kabul eyle Allah'ım. Onlardan ve cümlemizden razı ol. Ya Rabbi, dua etmek bizden, kabul etmek senin yüce şanındandır. Öyle buyuruyorsun ya, ud'ûni estecib leküm. Bana dua edin, duanıza icabet edeyim. Bana dua edenin duasını işitirim buyuruyorsun ya. Dua ettik Allah'ım, bizden kabul eyle. Amin. Amin. Ve selamun alel murselin. Ve selametun alel mu'minin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Yüce Rabbim kabul eylesin. Cümlenizden razı olsun. Bütün ölülerimiz rahmet bulsun. Yuvanıza huzur dolsun. Vücudunuz sıhhat bulsun. Sağ olun, var olun, nur olun. Allah'a emanet olun. El Fatiha.